Ama önce şu Ankara masasına bakalım. Siz bu masaya yabancı değilsiniz. Biz daha önce programımızda yaptık evet Ankara günleri ama bugün Ankara'nın gerçek coğrafi işaretli ürünleri burada.
Evet.
Evet Bülbül Hanım.
Evet.
Neler var bir şöyle.
Simitten başlayalım.
Evet ya şu Ankara simidi.
Ankara simidi zaten meşhur. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin.
Ankara simidi kel olmuyor muydu ya?
Hayır.
Ne oluyor?
O Beypazarı.
Kel simit Bartın
He şey susamsız mı?
He, susamsız.
O tirit yapılan simit Bartın, Kastamonu bölgede
Yok ya. Orijinali susamlı.
Ha o taraflarda mı?
var. Evet.
Çok ince taş fırın.
Taş fırın, kavrulmuş susam, bol pekmezli, lezzetli.
Sıcak olacak abi ayranla. Öf.
Yani işte
Bunun yanına bir de peynirin o krem peynirini süreceksin.
Peynir.
Evet.
yani özel geldi ama tabii Ankara'dan geldiği için soğudu <laughs> maalesef.
Bir tadına bakalım.
Ankara'da ağırlayalım sizi bir gün.
Ama tadı çok iyi ya. Bunu siz yapıyor musunuz?
Yaparız.
Yapıyoruz.
Genelde bu sokak simitçileri böyle çok en güzeli onlar olur ama evde de yapar diyorsun onlar.
Evet, tabii.
Onların bile arasında fark oluyor.
Farkı oluyor.
Simitçiden simitçiye.
Tabii.
Taş fırında yaptıkları için.
Evet.
Evet, bu simidimiz taş fırında yapıldı. Özel olarak yaptılar.
Güzel, yok mikrofonları var. Hepsinin mikrofonları var yönetmenim.
Bazıları biraz geniş oluyor abi bu halkaları. Normalde o Ankara simidi olarak geçmiyor. Böyle ince, gevrek hafif. Bu tam Ankara simidi.
Çok iyi. Bunu alayım ben.
Tabii.
Bunu şeyde yerim. Reklam arası yerim.
Afiyet olsun.
İçli köftemiz. Bu Ankara'ya ait bir içli köfte mi?
Yok. O Antepli arkadaşımızın ikramı.
Ne alaka şimdi bu? Şimdi bu Ankara'ya karışmış içli köfte. He abla.
Antepliyim.
Kız tarafından misafir geldi ya abi.
Ben
Kız tarafından
Ha bu Adana'dan gelen misafirlerimizin.
misafirim. Ben görümceyim ya.
Evet, evet, evet.
Gelin gittim oraya. Yani ben nasıl Antepliyim ama.
Ha, o yüzden bu çeşit olsun diye.
Evet.
Ankara usulü içli köfte.
Ankara usulü içli köfte.
Ankara usulü içli köfte olmuş. Çek.
Evet, çekeriz ona da.
Antep.
Burada
Ankara armudu.
Ankara.
Ankara armudu.
O Ankara'nın mı ya?
Evet.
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 Bak Ankaralı.
Vallahi ben bilmiyorum.
Hemşerin.
<laughs> Merhaba, memnun oldum.
Coğrafi işaretli.
Bu da hoşafı.
Bu da onun hoşafı. Hiç şeker yok içinde. Tamamen armudun kendi şekeriyle.
Sadece armutla ya.
Evet.
Şu an tam o zaman armutun zamanı.
Biraz geçti.
Daha
Bulduk biraz.
Biraz geçti, evet.
Geçti mi biraz?
evet.
Ama bu sene zaten havalar
Güzel güzel.
Yiyor.
soğuktu.
Bak sevdi.
Vallahi güzel.
Armudu yiyor.
<laughs> O atasözünü söylemek istemiyorum. Güzel. <laughs> Ben ilk defa gördüm Ankara armutu. Hani Ankara'nın armudunun meşhur olduğunu bilmiyordum yani.
Yeşil ve sert, içi beyaz.
Coğrafi işareti var.
Yumuşak değil.
Şöyle hoşaf yapmışlar ya.
Biraz sert oluyor ama ya.
Sert.
Lütfen bunu ikiye böler misiniz?
Tabii ki.
Çünkü Amasya elmasını ikiye böldüğün anda o yıldız çıkıyor ortaya.
Öyle mi?
Anlıyorsun ki bu... Aa, Amasya elmasını ortadan ikiye böl, yıldız çıkar.
Vallahi bilmiyorum.
Onun Amasya elması olduğunu anlarsın.
Ablamlar da Amasya'da selam olsun buradan.
Bu çubuk turşumuz.
Bu da Ankara hıyarı.
Evet.
Evet.
Bunu biliyorum. Bu muhteşem bir şey.
O tabii canım, o meşhur.
Daha önce gidip <clears throat> VTR çekmişliğimiz de var. Bu çubuk turşusuyla ilgili. Bak bunda da bir şey çıktı.
06 yazıyor.
Bak bunda da yıldız çıktı.
06 yazıyor abi.
Evet, bilerek öyle kestim.
Bak. Bak bu da Ankara armutu. Hafif.
6 tane çekirdeği var.
Böyle belli belirsiz.
<laughs> 06.
0.6. <laughs> Altı kanatlı yıldız çıktı.
06.
Vallahi güzelmiş.
Sert sulu. Sert sulu.
Şu çubuk turşusundan biraz bahsedelim.
Tamam, başka yiyeceğiz.
Evet.
Bu daha önce çubuk turşusu yapan oranın en meşhur bir abimiz vardı. Şimdi ismini hatırlayamıyorum. O gelmişti bize. Özellikle bunu kuyu suyundan yapıyormuş. O yüzden bu kadar böyle şey olurmuş, tatlı olurmuş.
Evet. Evet, aynen.
Bu da coğrafi işareti değil mi?
Evet, coğrafi işaretli.
Evet, coğrafi işareti.
Yine coğrafi işareti.
Kalecik cevizli çöreğimiz. Bu da Kalecik'e ait coğrafi iş.
Yine taş fırınlarda yapılan.
Evet. Bu lokum, havuçlu lokum. Beypazarımızın havucu coğrafi işaretli. Hiçbir renklendirici yok. Tamamen doğal.
O kadar yüksek bir lokum ki.
Evet.
Ve çok güzel. Tadı da çok güzel.
Bu Kızılcahamam bazlamamız coğrafi işaretli. O
Ya bu açıkçası bunu biraz özür dilerim şefim, senden söz aldım ama coğrafi işaretli değil ama çok
güzel.
Ama alacağız diyorsun.
özel, alacağız tabii ki. Çok özel bir özelliği var. Kıymalı iç harcında daha kutlu düğün ekmeğinin bayatladığında içinde galeta unu gibi ovalayıp kıymayla birlikte harca karıştırılıyor ve o şekilde yapılıyor.
Ha, özel bunun için hamur açılmıyor yani.
Hamur açılıyor.
Açılıyor.
İçindeki kıymalı harcı. Şöyle dokunacağım.
Kıymada harcı sulandırmasın diye harcın içinde var.
Kıymalı harca o hamuru yumuşatmasın diye.
Güzel.
Kutlu düğün ekmeği coğrafi işaretli biliyorsunuz. Onun içine
Abi de bazlama ile ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi eskiden gecekondular vardı, sobalı evler.
Evet.
O üstüne, sobanın üstüne koyulup üstüne yağ sürülüp tereyağı, öf.
Sarımsak,
Sarımsak, salça.
Of.
pul biber,
Tereyağı, salça, pul biber, peynir, çökelek.
Beypazarımız var.
Ne o?
Beypazarı o da Beypazarı'nın coğrafi işaretli.
Ne o? Nurcan Hanım anlatsın onu. En yakın sensin kuruya.
Ben direkt bunu Filiz Hanım'a vereyim. Onun uzmanlık alanı.
Bilmiyorsun değil mi?
<laughs> Bilmiyorum. Bilmediğim yerden geldi.
Bilmediğim yerden geldi diyor.
Bu
tereyağlı Beypazarı kurusu.
Bu nedir ki bu?
Birebir üretimini gördüm ben.
aslında tabii Kurtuluş Savaşı zamanında askerlere uzun süre dayansın diye yapmış Beypazarı halkı bunu ilk
İmalathanesine de gittim.
Allah Allah.
defa. Evet, bu uzun süre
tereyağlı, mahlepli
Sonradan tereyağı girmiş içine.
Aa, galeta gibi bir şey bu.
Galeta gibi, evet.
Galetenin köfte
evet.
Aynen.
peksimet
hali gibi. Peksimet aynen.
Bunun da coğrafi işareti var. Dutumuzun bu sene maalesef soğuk vurduğu için şu anda tam mevsimi yok ama usulen kurusunu getirdik biz.
kurusunu getirebildik.
Ben size bir şey diyeyim mi? Şu Beypazarı kurusu muhteşem bir şey ha.
Güzel.
Bak bir bak tadına.
Güzel abi.
Çok güzel. Bildiğin galetenin şeyi yani.
Tereyağlısı.
Ufağı evet, tereyağlısı.
Çayla çok güzel.
Şöyle vereyim.
Çok güzel.
Bu nane pekmezimiz,
Nurcan
Nane. Aa, yeşil.
evet.
Bak rengine bak yönetmenim.
naneden yapılıyor.
Naneden yapılıyor ve soğuk algınlığına, bronşite, boğaz ağrısına.
Var, Veli'de var. Veli'de bir soğuk algınlığı var.
Var var.
Evet.
İlaç içerken gördüm bunu.
3-4 gündür perişan olduk.
Şimdi bir tadına bakmanızı isterim.
Bende de var abi.
Veli bak buna.
Çok acıysa şey yap. Yok.
Yok, acı değil.
Acı değil.
Geçen biberi de acı değil dedin.
Nane nane.
Ankara'ya gidene kadar yandım ben abi.
Yok bu nane bu ya. Nane acı olur mu? Çok güzel bir şey o.
Alıyorum.
Bak direkt boğazı açacak.
Mentolle, evet. Evet, evet, boğazınızı rahat.
Kuruyla beraber çekiyor muyuz?
Bak tadına.
Çok güzelmiş.
Aman aman.
Ne oldu? Naneli bak birazdan bülbül gibi şakacaksın.
Hı?
Birazdan Bülbül abla gibi şakacaksın birazdan.
Mentollü gibi.
Evet.
Mentollü, evet. O şimdi yakacak boğazınızı.
Bütün her yeri açtı abla.
Bu aronya sirkesi. Aronya İç Anadolu bölgesinin kuzeyi ile Karadeniz'in ortalarında, Tokat'ta, memleketimde çok yetişir. Çok şeye faydası olan, sindirim sistemine, kanserle karşı bağışıklık sistemini kuvvetlendiren bir bitki.
Evet. Aronya aslında ben gittiğim için tarlasını biliyorum. Şeyden, Kızılderililerden gelen bir şey biliyorsunuz değil mi bu?
Evet, evet.
Amerika'dan ta oradan buraya getirip dikilmiş. Biz galiba Zonguldak'ta rastlamıştık Aronya'ya. Sizin orada da yetiştiriliyor bu ha.
Evet, Tokat'ta, Çorum'da da yetişiyor.
Veli tadına baksın. <laughs>
Bak buna bak, Aronya tadına bak. Bunun tadına bak, 15 gün içinde evleneceksin.
Ne yapacağım? Niye?
Aronya'nın öyle bir şey.
O zaman bakmıyorum.
<laughs> Bak. Peki.
Şimdi yine Ayaş'ın domatesimiz coğrafi işaretli. Fakat domatesimiz Temmuz'un sonuna doğru çıktığı için o domatesin
Aa, Ayaş domatesi.
Dünyacı.
Ayaş domatesi var ya, bildiğin antrikot ya. Böyle bir şey yok.
Ayaş domatesinden yapılmış salçamızı getirdik temsilcisi olarak.
Yani al onu kes ye.
Abi ben o konuda çok şanslıyım.
Veli bak, Ayaş domatesi tat. 14 günde bambaşka bir insan olacaksın.
Başka yedireceğiniz bir şey yok.
Hanıma yaşlı abi. <laughs>
Ayaş domatesi muhteşem bir şey.
Ben
Tatlı, tuzlu, acı her şeyi tattıracağım sana. Antepli abla gel sen buraya gel. Gel.
çok güzel.
Bugün doner sensin.
Bir de yine
<laughs>
Tester.
Bu nedir?
bunu da sen anlat.
Bildiğim yerden geldi.
Evet lütfen bunu sen tanıtır mısın kırmızılı kadın?
Havuçlu cezerye.
Ama lokum da benimdi, benim eserimdi yani.
Öyle mi? Sen mi yaptın onu?
Evet, ben yaptım.
Helal olsun.
Teşekkür ediyorum. Tamam, onu bilmiyor olabilirim ama lokum yapmayı biliyorum.
Bunu anlatır mısın bize, bu nedir?
Bu da yine Beypazarı'na özel havuçtan. İçeriği tamamen havuç aslında. Çok az başka. Biraz bisküvi var, biraz Hindistan cevizi, biraz tarçın. Tadar mısınız?
Bize tatma kısımlarına Veli bakıyor. Velicim bunu tat, 13 gün içerisinde hayatın çok değişir.
Yok, o 10 gün içinde, 13 değil.
12, 11.
Abi biz Ankara'da bunları zaten devamlı yiyoruz ki.
Neden? Ne var onun içinde?
Hiçbir değişiklik olmuyor.
Nasıl tadı?
Ben size Antep vereyim.
Çok iyi değil mi tadı?
Şimdi turşu naneden sonra güzel.
Çok iyi.
Ben size Antep vereyim mi?
Güzel.
İçinde havuç var, Hindistan cevizi var, tarçın var, tereyağı var.
Evet.
Çok az da şeker var.
Hepsini aldım.
Bunları sen mi yaptın?
Hepsini buraya.
Tabii ki.
Vallahi helal olsun sana ya.
Evet.
Buraya programa geldikten sonra hayatında neler değişti bir anlatır mısın seyircilerimize?
Ay, bakkal amca bile beni <laughs> görmüş.
En çok tanınan da sen olursun ha. Kırmızı saçlı dedim ya, o yüzden direkt tanınırsın.
Evet, evet, evet. Sonra birisine dedi ki müsait değilim şu an, telefonu açamıyorum dedim. <coughs> Aa, seninle çok uğraşmıştı Alişan, saçlarını boyaman lazım, evet dedi. Tamam dedim, boyuyorum.
Ve bugün kıpkırmızı olarak geldin. Hep böyle kırmızı mı?
Aynen. Hep böyle kırmızı.
Arada böyle yeşil, sarı böyle.
Mor, pembe.
Önümüzdeki sene inşallah pembe saçına gel.
Pembe geleceğim.
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık. Harika. Tanıtmadığımız ne var şimdi?
Şimdi ekmeğimiz var.
Ekmeğimiz ve yoğurdumuz var.
Ekmeğimiz.
Ben Bülbül şefim o tarafa.
Ekşi mayalı herhalde.
Sürpriz çünkü bu.
Yine evet, kutlu düğün ekmeği, o da coğrafi işaretli, ekşi mayalı. Bu da yoğurt mayalama minderimiz. Yine Mamak'taki gibi bir kadın kooperatifimiz dikiyor. Yoğurt sütü mayasını koyup bunun içerisinde dinlendirerek mayalanıyor ve içinden yoğurdumuz bu şekilde çıkıyor. <laughs> Ravak yoğurdu.
Anam yoğurt. Velicim bu yoğurdu tadıyorsun 10 gün içinde
Ama ekmekle beraber.
Ekmekle evet.
değişikliklere inanamıyorum.
Lütfen.
Bunu direkt üstüme dökeyim ben abi.
<laughs> 3 güne düşürelim biz bunu.
Veli Bey fakat şeyle, kutlu düğün
Ekmekle mi?
Velicim,
Tabii.
ekmeğiyle, evet.
ekmek 9 gün.
Süper.
9 günde hayatında olacak değişikliklere inanamayacaksın.
Tabii.
Şurada minik, şurada minik asma yaprakları var.
Onu da akıtayım.
Onlar da Beypazarı.
Yok, onu bana ver. <laughs> Tanıtalım onu. Bunları kim topladı minik minik?
Benim bahçemde yetişiyor, kendim topladım.
Bunlarla tabii saramıyorsunuz.
Yok.
Bununla bir şey yapacağız ama.
Bayağı karnını doyurdun sen.
Onlara bici aşı diye bir yemek yapıyorum.
Ne?
Bici aşı.
Bici aşı.
Evet.
Bunlarla yapacağız. Bu eğer biraz daha büyüseydi bunu sarıp dolma yapabilecektik. Ama yapacak bir şey yok.
Saramadıklarımızı da böyle değerlendiriyoruz.
Yapacak bir şey yok.